Modern sınıfları, son teknoloji ekipmanları ve çağdaş spor tesisleriyle Türkiye'nin en donanımlı teknik liselerinden olan Antalya OSB Teknik Koleji'nde ön kayıtlar başladı.
Çocuklarımızın sevdikleri mesleği edinmeleri için mülakata alıyoruz. Birbirinden değerli, pırlanta gibi çocuklarımızla karşı karşıyayız. İnşallah aranan eleman dediğimiz yetenekli kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı en az bir dil bilecek şekilde ve konusunda uzman şekilde okulumuzdan mezun etmeyi hedefliyoruz.
Mülakatlar 1-5 Temmuz arasında yapılacak olup kesin kayıtlar 10 Temmuz tarihinde tamamlanacak.
Ön kayıt yaptıran evlatlarımızı okulumuza davet edeceğiz. İki tür mülakatımız var. Öncelikle en önem verdiğimiz şey evlatlarımızın mesleki eğitime yatkın mı yatkın olmadığının tespitini yaptıktan sonra kesin kayıt dönemine geçeceğiz. Kesin kayıt döneminde 10 Temmuz'da bitirmiş olacağız. Yani 1 Temmuz'la 10 Temmuz arasında bu işlemlerimizi bitireceğiz. Yine 282 kadromuzu okulumuza kazandıracağız. Sınıflarımız yine her yıl olduğu gibi standart 26 kişilik sınıflar halinde eğitim öğretim yılına devam edeceğiz.
Eğitim Komisyonu Başkanı Mustafa Gizli yapılacak olan mülakatlarla ilgili detayları paylaştı.
İlk mülakatımız çocuklarımıza kendi elleriyle yaptıkları bir testi uyguluyoruz. Burada evlatlarımızın mesleki eğitime yatkın olup olmadıklarını tespit ediyoruz. Çocuğumuz mesleki eğitime yatkın oluyor ama bizdeki bölüme yatkın olmuyor. Ya da mesleki eğitime yatkın değil de sosyal konulara yatkın oluyor. Biz bu sonucu aile bireylerimizle paylaşıp onlara çocuklarıyla ilgili bilgileri sunuyoruz. Bu testten sonra da el beceriyle ilgili komisyonumuz var. İçerisinde sanayicilerimizin olduğu, rehberlik bölümümüzün olduğu, hatta ve hatta Türk Dili ve Edebiyatı'nın olduğu bu komisyondan bir sınavdan geçiriyoruz. Ne kadar bu işlere yatkın olduğunun tespitini yaptıktan sonra kesin kayıt dönemine giriyoruz.
Antalya OSB Teknik Koleji'nin ana temasının uygulamalı eğitim olduğunu söyleyen Gizli, staj dönemi hakkında bilgi verirken çocuklarımız henüz liseyi bitirmeden sanayiye girmiş olacaklar dedi.
Günümüzde iş yerlerimizin daha da bir adım ileriye gitmesi için, yüzyılımızın üretimini yapabilmesi için bu okulu tasarladık. Okulda son sistem bir eğitim veriyoruz. Zaten ana temamız uygulamalı eğitim. Okulumuzda çocuklarımızı biz her işletmemize gittiği zaman uyum sağlayacakları şekilde bir eğitimden geçiriyoruz. Staj döneminde de iş yeriyle duygusal bağlarının oluşması için bu yaz başlıyoruz. Önümüzdeki yıl 12. sınıflarla birlikte çocuklarımızın haftanın 4 günü sanayimizde, işletmemizde, bir günü okulda olmak üzere 12. sınıfların bir yıllık bir eğitim öğretim programı var. Bunları da en iyi şekilde yerine getireceğiz. Şu anda o eşleşmeleri yapıyoruz. Çocuklarımız daha liseyi bitirmeden sanayimize girmiş olacaklar inşallah.
www.antalyaosbteknikkoleji.com adresinden tüm detaylara ulaşabilir ve ön kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.